Şubat'ta yine bu salonda inşallah saat on dört civarında son teklifleri alacağız. İhale komisyonuna dün davet mektuplarını yolladım. Hepsi saat on ikide burada buluşacağız pazartesi günü ve akşama kadar da ihaleyi sürecini yürüteceğiz. Ve şu anda sekizin üzerinde ihale dosyası alanlar var. Birçok sorular bize yolluyorlar. İlginin iyi olduğunu söyleyebilirim. İnşallah iyi bir tekliflerle gelecekler. İyi bir ihale olacak, iyi bir yarışma olacak. Sonunda kazananla önümüzdeki sezon, yani başlamak üzere üç yıl veya beş yıllık bir anlaşma imzalayarak yolumuza devam edeceğiz. İyi bir teklif gelmesini bekliyoruz. Çünkü gerçekten Türk futbolunun en önemli gelir kalemlerinden bir tanesi yayın gelirlerinden elde edilecek gelirdir. Bunlar hele bilhassa Anadolu takımlarımız gelirlerinin neredeyse yüzde sekseni civarında yayın gelirlerinden geliyor. Evet, dört büyüklerin belki yayın gelirlerindeki bütün bütçelerindeki yeri yüzde kırk civarında ama Anadolu takımlarının yüzde seksen, hatta geçen rakam, geçen takımlar bile var. Onun için bu yayın ihalesinden ne kadar çok gelir elde edebilirsek Türk futbol takımlarının hepsi için geçerli. Yalnız Süper Ligler değil. Birinci lig, ikinci lig, üçüncü ligden de buradan gerçek değerlerini puantaj sistemiyle almaktadırlar. Önem veriyoruz. İlgi de var. İnşallah iyi bir neticeye varacağız. Hayır, zaten ihaleden önce ben ihale komisyonu başkanıyım. Böyle bir şey zaten söylenemez. İhaleye başka türlü şekilde insanlar düşünmeye başlar. Açığız. Görüşmelere de açığız. Zaten devamlı gelip gidiyorlar. Bugün bile bir sabah yine bir yayın kuruluşu bizi ziyaret etti. Soruları varmış kafasında. Hepsine açıklıkla cevap verdik ve teklifleri bekliyoruz inşallah.